Aşkı anlat deseler tek bir cümle yeter. Hatta tek bir isim. O kendini biliyor. Bu şarkı yaz yağmuruma.
Yasemin, benim seninle konuşmak istediğim bir şey var. Önemli. Aslında ben bunu epeydir konuşmak istiyorum ama işte bir türlü olmadı bu.
Konuşulacak tonla şey var, hangisini anlatayım? Bu parça biraz farklı, anla beni hayalim. Şimdi şöyle bir durum var, dinler misin sen beni? Şimdi şöyle anlatayım, eskiler de eskidi. Şimdilerde yanındayım, şimdilerde yanımdasın. Kapandı eski defter, sen her zaman solumdasın. Bir baktım ben varım, bir baktım sen varsın. İkimiz de bakıyoruz da evet, biz varız. Seninle konuşmak istediğim önemli bir konu. Ruhumun tek isteği senden gelen mis koku. Yazın yağan bir yağmurda ıslanmıştım küçükken. Büyüdüm de yaz yağmuru geldi tekrar aniden. Ne darbeler aldı yüreğim biliyorsun değil mi? Boş ver hayatım her şeyi, tek isteğim sev beni. Ezan okunmasın adıma, mezara girmeyeyim. Balımın kulağına ezanı ben sesliyim.
Ben de bu cam şişe gibiyim işte. Böyle kırık dökük. Her parçam bir tarafa dağılmış.
Yapma Necdet. Bırakma kendini böyle. Kimmiş peki?
Ahmet.
Ahmet mi? Ama o evleniyor zaten.
Hayır öyle değilmiş. Çünkü Ahmet de onu seviyormuş. Birbirlerine açılmışlar bile.
Melankoliye kaçmıyor sesim benim. Bu sesimi biliyorsun değil mi sevdiğim? Farkına varacaksın bağırmadım. Fark et meleğim, hiç sana kızmadım. Hayat seninle güzel sen varken. Hayat seninle özel ve gülerken. Buna dikkat et, gözlerin dünyam. Ve sen gidince kararıyor bu dünyam. Beni affet, hata yaptım. Beni affet, hatalıydım. Beni affet, sana kızdım. Beni anla işte, beni affet. Her gece üstüme geliyor duvarlar. Beni boğuyorlar ve öldürüyorlar. Yastığım yumuşak ama bana çok sert. Gidişinle kalbimin çıktısı pert. Dinler misin, sever misin bilmiyorum ama merak ettiğim tek bir soru. Gurur yapmayacağım bu sefer. Hey dünyasına gülen melek, sen ki bu Asım'ın meleği, bu aciz bedeni affeder misin? Beni affeder misin? Seni seviyorum, beni affet.